Hepinize hayırlı günler sevgili dostlar. Çocuk ve Biz programına hoş geldiniz. Programımızdan sizlere bugün hocamızla beraber sesleniyoruz ve programımızın içeriğinde e, beylerin hanımlar üzerindeki haklarından bahsedeceğiz. Hak konusunu iki üç haftadır işlemeye devam ediyoruz. Bugün de e, bu konu önem arz ettiği için devam ediyor. Bugün de değerli beyefendilerimiz, muhterem beyefendilerimiz programımıza kulak verirlerse, katılırlarsa, bu konudaki görüşlerini de bizlere yazarlarsa, e, bizzat katılarak iletirlerse çok çok memnun oluruz doğrusu. Biliyorum e, görüntülerimizin öbür ucunda e, evlerine konuk olduğumuz beyefendiler de var. E, iş yerlerine konuk olduğumuz beyefendiler var. Radyo aracılığıyla da bizi dinliyorlar ama onlar genelde sessiz e, arkadaşlarımız. Bizi genelde e, sessiz bir şekilde tepki vererek dinliyorlar. Ama bugün programımıza sesli tepkilerini bekliyoruz. E, bu arada adreslerimizi de hatırlatalım. E, çocuk ve biz et dost t v nokta com adresimizden bizlere mail atabilirsiniz. Beylerin hanımlar üzerindeki haklarıyla alakalı sorunuz varsa, görüşleriniz varsa aynı zamanda dost çocuk yazıp bir boşluk bırakıp mesajınızı yazdıktan sonra otuz sekiz otuz dörde S M S ile bizlere ulaşabilirsiniz. İkinci bölümde de canlı telefon bağlantılarını bekleyeceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet, beylerin hanımlar üzerindeki e, haklarından bahsedecek olursak, e, ben şöyle bir açılış yapsam size e, ne dersiniz? Ee, özellikle siz programlarda çok fazla e, hanımlara uyarıda bulunuyorsunuz ve e, çok yerinde bir uyarı, e, doğru da buluyorum bunu gerçekten, bütün kalbimle de katılıyorum. Hanımefendiler lütfen şurayı kapatın, e, lütfen şurayı e, biraz susun diyorsunuz. E, herhalde susmanın hayır olduğu zamanlardan birisi de eşlerle karı koca ilişkisinde e, eşlerin birbirine karşı haklarından bir tanesi. Hanımefendilerin dilleriyle eşlerini rahatsız etmemeleri çok çok önemli bir konu. Bunun arkasında şöyle not almışım baba. Mesela neler, siz bunları açarsınız. Ee, yeme, giyinme, süslenme gibi konularda onu üzmemek, eşini üzmemek.
Evet.
Ee, iyilikleri, yaptığı iyilikleri, hayırları kocasının başına kakmamak. Ee, ve e, kocasına başkalarını kocasıyla kıyaslamamak, başka kocalarla kocasını kıyaslamamak. Hep bu diliyle olan şeyler.
Evet.
Başkalarını ve senden ne gördüm ben diye küfranı nimette bulunmamak.
Evet.
Böyle bir dört madde diliyle kocasını incitmemek konusunda ben açtım. Ee, siz ne dersiniz? Buyurun.
Evet. E, şimdi e, bizim bugün programımızda müjdelerimiz olacak.
Çok kolay cennete nasıl gidilebileceğini, sırlar, ipuçlarını vereceğiz. Ben vermeyeceğim, Peygamber Efendimiz verecek.
Evet.
Cennetin kokusundan dahi mahrum kalabilecek insanları söyleyeceğiz bugün. Ha bir tarafta müjde vereceğiz ama bir tarafta da cennetin kokusunu dahi alamayacakları söyleyeceğiz.
Evet.
Başka? Meleklerin lanet ettiği hanımları söyleyeceğiz. Meleklerin lanet ettiği,
Hı hı.
o maddeler halinde söylediğim konu esasında nankörlükte toplanıyor.
Hı.
Nankörlükte toplanıyor. Onun üzerinde inşallah duracağız. Şimdi iki hafta e, hanımların beyleri üzerindeki hakları üzerinde durduk.
Evet.
Tahmin ediyorum bir hafta bir programda e, beylerin hanımlar üzerindeki hakları üzerinde duracağız. Yani pozitif ayrımcılığı zaten baştan yapmış durumdayız biz.
Hı hı.
Ee, her ne kadar hanımlara susunuz, durunuz e, diyorsak da e, beyleri biraz fazla herhalde uyardık bu defa biz. Hani bazen hep hanımlardan yanasınız diyorlar ya, belki de bu böyle anlaşılabilir.
Evet.
Ama derleyip topladığımız zaman nasip ol, e, inşallah ortasını bulmuş olduk biz bu işin. E, bunu bilelim. Şimdi e, bütün mesele Nisa suresinin otuz dördüncü ayetinde toplanıyor. Bunu bilelim.
Hı hı.
Nisa suresinin otuz dördüncü ayetini iyi okuyalım. Hem hanımlar okusunlar hem beyler iyi okusunlar.
Evet.
Düğüm orada çözülüyor.
Hı hı.
Allah'ın insanlardan bir kısmını diğerlerinden üstün kılması sebebiyle ve erkekler mallarından harcama yaptıkları için erkekler kadınların yöneticisi ve koruyucusudur. Bu mealden meale ufak tefek farklar olabilir. Yani bazı kelimelere takılmayalım. Ne demek yönetici, erkekler yönetici, biz yönetilen miyiz falan. Evet, evet öylesiniz. Misal illa tartışmaya kalktığımız zaman bunu diyebiliriz.
Evet.
Çünkü e, illa da buna ihtiyaç vardır. Onun için şimdi şu kelimeyi iyi anlayalım. Onun için saliha kadınlar itaatkardır. Onun için kelimesini bizzat mealde var. Arapçası şu. Fessalihatü kanitatün.
Evet.
Salihe kadınlar itaatkardır. Şimdi e, bizim beklediğimiz hanımların, beylerin hanımlar üzerindeki hakkı nedir dediğimiz zaman itaatli olmalarıdır. Hanımların itaatli olmalarıdır. Bunların ayrıntılarını konuşuyoruz. Her konuda bu namaz kılma dediği zaman kılmayacak mı? Oruç tutma dediği zaman tutmayacak mı? Hayır, hayır. Orada değil. Bunun çerçevesini çizebiliriz ayrıca. Yani şu iki kelimelik ifade, Kur'an-ı Kerim'deki ifade kadınlar için bir serlevha olarak, yani büyük bir levha olarak başuçlarına asmaları gerekir.
Evet.
Ben, benim itaatli olmam lazımmış. Allah'ın kendilerini korumasına karşılık gizliyi kimse görmese de namuslarını koruyucudurlar. Şimdi biraz açtı. İtaat konusundaki en güzel ölçü namuslarını koruyucudurlar. Yani hanımların kendi namuslarını korumalarıdır. Hemen ekleyelim hadis-i şerifi, e, buraya tekrar dönmemek için. E, hem veda hutbesinde e, Peygamber Efendimiz hem başka hadis-i şeriflerinde kadınlar erkeklerin haklarını ifade ederken döşeklerini çiğnetmemeleri ifadesini kullanır.
Hı hı.
Yataklarına sahip olmaları.
Erkekler için.
Evet, hanımların, hanımlar için, hanımlara söylenen bu.
Hanımlar için.
Yani hanımlar e, ne yapacaklar? Bu durumda yataklarına namahremi almayacaklar.
Evet.
Namahremi almayacaklar. Şimdi kadın cinayetleri vesaire deniyor. E, yani bunların altında hiçbir zaman cinayeti tasvip etmiyoruz. Cezayı ya devlet verir ya Allah verir.
Evet. Biz veremeyiz.
Biz veremeyiz.
Biz vermeye kalkmayalım yani.
Tamam, e, çok çok kötü bir şekilde suçüstü hanımını yakaladı bir beyefendi, onu öldürme hakkı yoktur.
Hı hı.
Yani bunu bunun iyice bilinmesi gerekir. Hayır, öldüremezsiniz efendim. Siz, sizin o göreviniz değil.
Aslında öldürenler orada herhalde baba o hakkı kendisine gördüğü için değil de bir cinnet hali geçiriyor.
Evet.
Yani mantıklı davranmıyor ve o halden sıyrılıyor. O, o tabii eşi olduğu için yani çok böyle değişik bir halet ruhiye giriyor, öyle tahmin ediyorum.
O biraz da şeyin e, geleneksel örf, e, örflere göre namus anlayışının abartılması.
Allah korusun. Evet.
Yani biraz ben öyle diyebilirim. Tabii e, insanın böyle tavır, durumlar karşısında ne yapacağını biz bilemiyoruz. Ve e, hadisin devamında e, beyinin hoşlanmadığı insanları eve almamak.
Hmm.
Şimdi bunu Nevevi e, hadis şarihlerinden, açıklamacılarından ve hadis kitapları olan Nevevi e, diyor ki bu konu biraz geniş tutulabilir.
Hı hı.
E, yani beni lütfen kimse yanlış anlamasın. Beyin hoşlanmadığı
Hı.
akrabalar vesaireler dahi bunun içine girer diyor.
Evet.
Bunun e, sınırını biz şöyle diyelim, bunun sınırını e, kendileri eşler ayarlayabilirler.
Yani bunun sınırı öyle bir oluyor ki baba, İslami kaideler gözetilmediği için eş sizin anne babanızdan hoşlanmayabiliyor en yakında.
Evet.
E yani anne babanız sizin evinize gidip gelemiyor ya da tam tersi de oluyor. Hanımlar için de bu söz konusu. Yani e, bugün modern hayatta hanımların istemediği kişileri beyler eve getiremiyor. Bir de böyle bir durum var.
E şimdi e, ha bu,
Yani bu, yani bu, bu zaman, modern zaman en çok hastalıklarından biri. Kardeşinle görüşmeyeceksin diyor mesela.
bu, bu
Kardeşin hanımıyla ben evime almam diyor. Kayınvalidemi evine almak istemiyor. Görümceyi evine almak istemiyor. Yani modern hayatın getirdiği böyle bir yıpratma da var hayatlarımızda.
şimdi e, ben zaten biraz tedirgin konuşuyorum. E, yani hadis şarihlerinin izahlarını verirken ben üzerimden atıyorum esasında. Onlar bizlerden daha iyi biliyorlar diyerek e, üzerimden atıyorum. Yine Nevevi diyor ki kendi yakınları dahi olsa. Şu, şöyle bir durum olabilir. Bunu e, biz kendimiz e, biraz daha açabiliriz. Nasıl açarız? E, öyle bir kardeşi var ki hanımın devamlı fitne sokuyor.
Evet.
Devamlı ortalığı karıştırıyor.
Evliliklerini bozuyor.
Bozuyor. Öyle bir anne var ki,
Çocuklara çok kötü örnek oluyor.
tabii öyle bir anne var ki
Sürekli kocasından boşan diyor.
boşan diyor, değil mi? Tahrik ediyor, te- tahrik ediyor.
Sen ne zenginlere layıksın diyor.
Ha bir şeyler, yani ortalığı resmen karıştırıyor.
Hatta kızına hazırladığı birileri var.
Evet, kızım çık gel diyor.
Böyle aileler var.
Şimdi elimizi vicdanımıza şöyle bir koyalım.
Evet.
Adam haksız mı? Yani şimdi bunlara şahit oldu, bunları duydu.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra ama onun abartmaması lazım, annedir.
Hı hı.
Sen de ne olursa olsun gerekli açıklamalarını yaparak kendisine, anne, anne lütfen bizim yuvamızı bozma. Ve bizim evimize ben varken gel.
Hı hı.
Bunu böyle arzu ediyorum. Bunu diyebilir. Bunu diyebilir. Benim anladıklarım bunlar.
Bayılıyor bu sefer anne.
Efendim?
Bayılıyor. Sen hayırsız evlatsın diyor.
Evet.
Yani bu, bu sefer olay hani daha böyle vehamete doğru gidiyor. Bu sefer evlat pişman oluyor, vicdan azabı çekiyor. Sapla saman biraz karışıyor.
Yaptığımız, ben şöyle diyorum. Bizim yaptığımız davranış kitaba uygunsa, e, yani sadırdan değil de satırdan geliyorsa, yani böyle kendimizden kaynaklanan hissi bir durum değil de kitaba dayanıyorsa, belli temel bilgilere, Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflere dayanıyorsa, e, hiç endişe etmemize gerek yok.
Evet. Hı hı. Evet.
E, bayılanlar ayılır da.
Hı hı.
Bazıları yapmacık bayılır zaten. Bazıları gerçekten bayılabilir. Ama e, bizim metodumuzda şu var. İnsanların bayılmasını önlemek için önceden anlatmalıyız. Açıklamalar çok önemli.
Hı hı.
Açıklamalar çok önemli. Yani hemen diyelim ki biz böyle bir duruma şahit olduk, e, duyduk, kulağımıza geldi. Doğruyu anla, anlayalım. Anladıktan sonra açık açık konuşalım. Kırmadan dökmeden. Bir daha bu eve senin annen gelemez tarzında yumruğu masaya vurarak, duvara vurarak bağırıp çağırmaya, ortalığı kırıp yıkmaya hiç gerek yok.
Evet.
Sakin bir şekilde, sakin bir şekilde e, bak yuvamız bozuluyor. Ben seni seviyorum. Eşine bunu söylüyor, hanımefendiye bunu söylüyor.
Hı hı.
Biraz daha dikkatli olursak. Yani e, evet ben her zaman senin kardeşlerine, annene, babana, benim annemdir, babamdır. Ben onlara saygı gösteririm ama ben yokken onların gelip de senin kafanı karıştırmana, karıştırmalarına tahammül edemem. Ve bu konuda biraz daha dikkatli olurlarsa iyi olur tarzında bir üslupla bu ifade edilebilir.
Evet.
Bunu böyle anlamamızda fayda var.
Peki. Röportajlarımızı dinleyelim şimdi.
Evli erkek.
Gerçekten hep kadın üzerinden, kadın hakları üzerinden söylemler çıktığı için ve bunlar konuşulduğu için erkeklerin hakları konuşulmuyor gibi geliyor ama erkeklerin herhalde zaten bir sıfır önde gidiyorlar. Bundan dolayı hakları üzerinden konuşulmuyor. Kadınlar bu konuda arka planda olduğu için belki e, hakları söz konusu oluyor. Şimdi röportajlarımızda genelde baktığımız zaman bir vatandaşımız şunu söyledi. Bana göre e, erkeklerin hanımlar üzerinde hakkı yok ama onlar olduğunu düşünüyor dedi. E, yani bu da tabii feminist bir bakış açısıyla, yani kadınların hep ezildiğini düşünerek bakılan bir bakış açısı. Aslında her iki tarafında birbirine hakkı olduğunu tabii ki biliyoruz. E, bekarlık sultanlık değildir dedi bir kardeş. E, eşler birbirine cesaret vermeli dedi. Birbirlerine yardımcı olmalılar dedi. Kocaya saygı azaldı dedi bir kişi de. E, ve namuslarına sahip çıkmalılar ve korumalılar dedi beyler hanımlarını. E, bu tabii biraz konumuz itibariyle e, iki kesim ilgilendiren e, konuşmalar yapılmış durumda bu konuda. E, ama esas itibariyle biz beylerin hakkından gidersek e, röportajlarla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Şimdi esasında hem röportajlara dayanarak hem de sahabeye dayanarak bir şey söylemek istiyorum. Ee, burada bölgelerin kendisine göre etkisi var. Az da olsa bir zaman Ayşe Böhürler bir, bazı ülkelerde çalışma yapmıştı. Bazı yerlerde tamamen e, hanım e, şeyler, e, hanımlar hakim. Dünyada öyle yerler varmış. E, bazı kabileler, erkekler köle gibi gidiyorlar, geliyorlar vesaire, hanımlar yönetiyor. Şimdi e, Hazreti Ömer,
Amazonlar var mesela Amerika'da.
evet Hazreti Ömer e, mesela e, gelip Peygamber Efendimiz'e şikayette bulunmuştur. Yani e, Mekke'deki hanımlar daha itaatkarken Medine'dekiler biraz daha kendini gösterebilen hanımlar. Hanımlar şimdi Mekke'den Medine'ye hicret eden hanımlar gelince bakıyorlar ki hanımlar farklı orada. Yavaş yavaş kabarmaya başlıyorlar. Yani kendilerine göre öne çıkmak arzuları oluyor. Hatta Hazreti Ömer Peygamber Efendimiz'e bu konuda biraz şikayette bulunuyor. Yani daha dikkatli olunması gerektiğiyle ilgili bir e, ufak tefek sözleri oluyor şimdi. E, Dolayısıyla bu tarih boyunca hep tartışılmıştır.
Hı hı.
Şimdi e, bizim burada e, üzerinde durduğumuz şu. Bir kere e, itaat.
Hı hı.
Yani Kur'an ve sünnet ışığında hanımların itaat etmesi. E, bunu ölçü olarak aldı.
Eşlerine itaat etmeleri.
Ve e, bir tarafta itaat ederken bir tarafta namuslarına sahip çıkmaları ve bu konuda eşlerine karşı yine saygılı olmaları.
Evet.
Yani şu hadisi unutmayalım. Ee, hanımlar beylerinden izinsiz nafile oruç tutamazlar. Böyle bir hadis var mı? Var. Bitti. Yani nafile oruç dediğimiz oruç nedir? Farz, vacip olan, yani adak orucu olup da mutlaka tutmamız gereken oruçların dışında fazla e, tuttuğumuz oruçlardır.
Evet.
Bunun sebebi vardır. E, sahabelerden Hazreti Safvan'ın hanımı bizzat beyiyle beraber kocasına geliyor. Şikayette bulunuyor. Benim diyorum bazen namazıma müdahale ediyor. Surenin birini okutturmuyor namazda.
Benim bazen e, orucumu bozduruyor ya Resulallah diyor.
Hı hı.
Orucumu bozduruyor diyor. Şimdi e, bir düşünün, Peygamber Efendimiz Safvan'ı haklı buluyor.
Hı.
Safvan'ı haklı buluyor. Şimdi sure derken herhalde Fil suresi ile Kureyş suresi değil. Yani sahabenin okuduğu sureler çok uzun oluyordu. Ee, yani mutlaka kısalarını da okuyorlardır da. E, buradan ne demek istediğimizi anlıyoruz. Ve nafile oruç konusunda da izin almanın elbette kocanın haklarından birisiyle ilgili olduğunun bilinmesi gerekiyor.
Evet.
Ha o zaman bozdurabilir mi? Bozdurabilir. Elbette e, kendi aralarında anlaşarak e, ya ben böyle bir hakkım varmış bunu kullanacağım demeye de gerek yok. Anlaşır, anlaşırlar. E, şu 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 günleri oruç tutmazsan daha iyi olur.
Hı hı.
Şu günleri e, konuşarak bunu çözebilirler.
Konuşurlar.
Şimdi bu bir hak mıdır?
Hı hı.
Bir haktır. Yani bu hakkın bilinmesi gerekir.
Bilinmesi lazım. Evet.
Ya bu kadar imtiyaz verilir mi bir e, beye?
B'ye.
E, evet verilir, verilmiş.
Onun arkasında farklı e, herhalde e, durumlar söz konusu değil mi?
Mutlaka.
Yani arka ailenin korunmasıyla alakalı, erkeğin nefsiyle alakalı boyutları da var herhalde bunun.
Mutlaka hikmetleri var. Tabii.
Onu da herhalde göz ardı etmemek gerekiyor.
Etmemek gerekiyor.
Ara vaktimiz geldi sevgili dostlar. Görüşmek üzere.